Arkadaşlar şimdi radyo ve checkbox kullanımına geldik. Nedir radyo buton ve checkboxlar? Ee, radyo butonlar bizim iki veya üç fark etmez e, belli bir alanı işaretlememiz gereken e, özelliklerdir. Yani örneğin on sekiz yaşından büyük müsün, küçük müsün? Ya küçüğü mü işaretlersin ya da büyüğü işaretlersin, değil mi? İkisini birden işaretleyemezsin. Böyle durumlarda radyo kullanacağız. Yani iki şarttan veya üç şarttan, beş şarttan, şartların sayısı belir, e, belli değil, sonsuza kadar artabilir şartların sayısı. Ama o şartların içerisinden sadece bir tane seçmemiz gerekiyorsa o zaman radyo butonları kullanacağız. Ama mesela hobileriniz diye bir şey yapalım, nedir? İşte gezmek, dolaşmak, oyun oynamak, kod yazmak vesaire, film izlemek. Hobiler birden fazla seçilebileceği için o zaman da checkbox kullanacağız arkadaşlar. İkisi temelde bu işe yarıyor. Gelin bunları oluşturalım. Geldim tekrardan formumu oluşturdum. Boş bir yere gidecek, bulunduğum sayfada kalsın. Tamam. Şimdi ne oluşturacağız? Biz radyo oluşturacağız. Direkt böyle yazarsak, böyle yazdığıma bakmayın, çıkmayacak arkadaşlar. Böyle bir özelliğimiz yok. Bunu ne yapacağız? Yine input içerisinde yazacağız. Input dedim, iki nokta üst üste koydum ve bakın radyoya geliyorum. İki nokta üst üste koyduğum zaman, radyo dediğim zaman bakın otomatik olarak oluşturuyor benim için. Biz bunu iki nokta üst üste koyup örneğin reset dersek bakın oluşturmuş oldum. Neyimiz vardı? Submit görmüştük. Bakın oluşturmuş oldum. Yani iki nokta üst üste koyarak e, buradan da elemanlarımızı seçebiliyoruz. Biz ne oluşturacağız? Radyo. Geldim oluşturdum. C T R L S ile kaydettim. Bakın içi boş bir daire geldi. Tıkladığım zaman işaretliyor ama tekrardan işaretini kaldıramıyorum. Bu önemli. E, birazdan değiştirmeye göstereceğim ama sizlere. Şimdi ne yapalım? Bir tane de label koyalım. Label'ın kullanımını biliyorduk zaten. Burası şimdilik boş kalsın. Dolduracağız ama birazdan. E, ne diyelim buraya da? Örneğin cinsiyet diyelim. Cinsiyet diyelim şöyle. Ya da cinsiyet demeyelim, erkek ve kadın yapalım. Erkek yapalım. Kopyalıyorum burayı komple. Buraya da geldim. Şöyle kadın diyeceğim. Tamam. Erkek ve kadın kutularını getirmiş olduk. Aslında bunları şey mi yapsak? Şu boşluk şuraya mı gelse? Yani çok bir şey olmaz ama gelsin ya, madem aklımıza geldiyse öyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Yani dilediğiniz gibi tabii koyabilirsiniz arkadaşlar bunları. Şimdi e, buralara I D değerlerini veriyorum. Ne, ne olacak? Bu mesela erkek olsun. Buna da gelelim şöyle kadın diyelim. Tamam. Bu for'ları oluşturmak için verdim. Bu I D'leri geliyorum buraya da erkeği işaretledim. Sen erkeğinsin dedim. Buna da geliyorum. Sen kadının label'ısın dedim. Artık erkeğe tıkladığımda bakın burayı işaretliyor. Kadına tıkladığımda bakın yine bu kutucuğu işaretliyor. Ama Ama bizim e, ikisinden birini işaretlememiz lazım değil mi? Hem erkek hem kadın olamaz bir insan. İkisinden birini işaretlememiz lazım. O yüzden örneğin ben yenileyim burayı. Erkeği işaretledim ya, erkek şu anda işaretli. Ben kadına tıkladığım zaman şu erkekteki işareti kaldırıp kadın işaretlemesi gerekiyor. Diyorum. Bakın bunu işaretliyor kadın ama burayı kaldırmıyor. Burayı kaldırması lazım. Nasıl yapacağız böyle bir durumda? Arkadaşlar şöyle gelelim. C T R L boşluk dediğimizde bize burada kullanabileceğimiz bir sürü özellikler veriyor bu. Bizim burada kullanacağımız özellik arkadaşlar name. Name özelliği. Yani biz bunları aslında gruplamış oluruz name ile. Örneğin ben buraya gelip cinsiyet dersem, buraya da gelip cinsiyet dersem, C T R L S ile kaydedersem bakın artık ikisi arasında dolaşım yapabileceğim. İster erkek ister kadını bu şekilde seçebiliyor oluyorum. Yani ben cinsi, yani name özelliği ile aslında ben bunları gruplandırmış oldum. Yani siz alt alta mesela şöyle geldim.